Grup toplantısı yapmıştık. Ve ben Man Adası belgelerini açıklamıştım. Sahtedir diyorlardı. Ben sormuştum. Recep Bey'e sormuştum. Recep Bey, senin oğlunun, dünürünün, kardeşinin, eniştenin, eski özel kalem müdürünün bir sterline kurulan Man Adası'ndaki şirketle bağlantısı nedir diye sormuştum. Önce kaçtı, cevap vermedi. Bir daha sordum. Kaçtı, cevap vermedi. Bir daha sordum. Sonra dedi ki bunların tamamı sahte dedi. Önce yirmi dokuz Kasım iki bin on yedi'de söylediği şu. Bugüne kadar o kürsüden salladığın her kağıt ya yalan ya yanlış çıktı. Bu defa kendisini kimin, nasıl, hangi sahte belgelerle aldatıp o kürsüye çıkardığını bilmiyorum diyor. Benim adım Recep Bey değil. Benim adım Kemal Kılıçdaroğlu. Seni önüne gelen herkes kandırır ama bu gariban kardeşinizi kimse kandıramaz. Kimse kandıramaz. Sen herkesin oyuncağı ve maşası olursun. Biz hiç kimsenin oyuncağı ve maşası olmayız. Biz ancak ve ancak bu millete hesap veririz. Hiç kimse endişe etmesin. Yine devam ediyor. Devam ediyor. beş Aralık'ta ilgili siyasi parti liderinin belge diye salladığı ve hepsi de sahte olan kağıt parçaları diyor. Hepsi sahte diyor. Sonra defalarca ama defalarca sahte, sahte, sahte. Götür savcılığa ver, götür savcılığa. Verdik savcılığa. Savcının iddianamesini okuyorum. Savcının iddianamesinden bir bölüm okuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Tezcan tarafından Cumhuriyet Başsavcılığımıza teslim edilen dekontlar üzerinde yapılan incelemede dekontlarda belirtilen para hareketlerinin Halk Bankası'nın yirmi bir on iki iki bin on yedi tarihli yazısı ekinde gönderilen para hareketleriyle Mali Suçları Araştırma Kurulu Başkanlığı'nın yirmi iki on iki iki bin on yedi tarih ve esas otuz dört bin üç yüz yirmi bir sayılı yazısı ekinde gönderilen raporda belirtilen para hareketleriyle aynı olduğu görülmüştür. Yani diyor ki savcı, ilgili genel başkan yardımcısının getirip bize verdiği belgelerle Halk Bankası'nın ve MASAK'ın Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun verdiği belgeler aynı belgelerdir diyor. Şimdi ben Recep Bey'e soruyorum. İstifa edecek misin? İstifa edecek misin? Namusun, namusun, şerefin ve haysiyetin varsa bir dakika o koltukta oturmasın.
Sahte diyordun. Sahte diyordun. Avukatın da sahte diyordu. Yandaşların da sahte diyordu. Seni destekleyen herkes sahte diyordu. E verdik savcıya. Hiçbirisinin sahte olmadığı çıktı ortaya. Ya zaten biz elli sefer araştırmadan konuşur muyuz? Benim adam, adım Recep Bey mi? Benim adım Kemal Kılıçdaroğlu. Bakarım, ederim, soruştururum, araştırırım, ondan sonra konuşurum. Seni her önüne gelen aldatır. İlkokul mezunu çocuk bile seni aldatır. Obama seni aldatır. P K K seni aldatır. El Nusra seni aldatır. Y P G seni aldatır. Ama bu kardeşinizi hiç kimse aldatamaz. Hiç kimse. Ve sormuştum kendisine. Efendim bu bir ticari ilişki demişti. Şirket sattılar demişti. E soru sordum ya. Basit bir soru. Hangi şirketi sattın? Bir sterline Man adasında kurulan bir, şir- bir şirkete on beş milyon dolarlık hangi şirketi sattın? Şerefin varsa bu soruya cevap verirsin. Namuslu adam varsa bu soruya cevap verirsin. Şerefin ve namusun varsa oturun soruya cevap verirsin. Eğer benim sorduğum sorulara, benim sorduğum sorulara şeref ve namus sahibiysen otur adam gibi cevap verirsin. Sana söylüyorum. Bana sorduğun her sorunun cevabını verdim ben. Bana sorduğun her sorunun cevabını verdim. Şimdi ben sana soru soruyorum. Niye kaçak güreşiyorsun? Niye korkuyorsun? Neden cevap vermiyorsun? Ben de biliyorum senin niye cevap vermediğini. Senin hangi dümenler çevirdiğini biliyorum. Hanedanın o bir sterline kurulan şirkete on beş milyon dolarlık şirketi nasıl ve hangi gerekçelerle sattığını da çok iyi biliyorum. Sen bana otur, adam gibi cevap ver. Kaçak güreşme. Oturacaksın. Kılıçdaroğlu sen bu soruyu sordun, ben sana cevabını veriyorum diyeceksin. Verir mi? Veremez efendim, veremez. Ne cevabı verecek? Cevap verecek hali mi var? Ancak yalan atar, iftira atar, karalama yapar. Her türlü tezgahı çevirir. Her türlü tezgahı. Kandırılan bir adam bu memlekete faydalı olamaz. Bakın, kandırılan bir adam bu memlekete faydalı olamaz. Bu memleketin başını belaya sokar. Herkesin bunu çok iyi bilmesi lazım. Tabii kandırılıyor, memleketi bu hale getiriyor ama memleketin bir de ekonomisi var. Perişan vaziyette.
Sanmasın ki Erdoğan bu soruları burada keseceğim. Sen cevap verinceye kadar bu soruları sana sormaya devam edeceğim. Milletin önüne, milletin huzuruna. Ya benim önüme çıkmaktan korkuyorsun. Dünya kadar televizyonum var. Niye çıkmıyorsun karşıma? Adamlarını da al gel. Kimi istiyorsan al gel. Vallahi de billahi de yalnız çıkacağım. Neden biliyor musunuz? Neden korkuyor biliyor musunuz? Her Her Firavun'un bir Musa'sı var biliyorsunuz. O Firavun'un Musa'sı da benim. Kimse bundan endişe etmesin. O Firavun'un Musa'sı da benim. Biz namusumuzla siyaset yapıyoruz. Türkiye'nin çıkarlarını düşünerek siyaset yapıyoruz. Yalan üzerine siyaset yapmıyoruz. Cebimizi doldurmak için siyaset yapmıyoruz. Çocuklarımıza, dünürümüze, akrabamıza, yandaşımıza git sen de Man Adası'nda bir şirket kur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vergi ödemeyelim diye kaçmıyoruz. Ülkemizi seviyoruz biz. Çünkü biz bu ülkenin çıkarlarını bütün çıkarların üstünde tutarız. Bütün çıkarlarını. Hanedan oturmuş devletin başına istediği gibi ahkam kesiyor. Sanıyor ki ben çok bağıracağım, çok çağıracağım, Kılıçdaroğlu geri adım atacak. Sen kim oluyorsun da bize geri adım attıracaksın? Sen, senin ne gücün yeter ne de feriştahın yeter senin. Ben vatandaşın hakkını sonuna kadar savunuyorum. Vatandaşın hakkını ve hukukunu sonuna kadar savunuyorum. Ya işsizlikten insanlar kendisini yakıyor. İşsizlikten. Ki çıkıp da ey sevgili vatandaşım ya kusura bakma sana iş bulamadık, kendini de yaktın ama vallahi billahi biraz daha dikkatli olacağım diye bir laf duydunuz mu? Söyleyemezler. Kendisini yakan vatandaşla bunların bilgisi yok. Sitelerdeki esnafla bunların bilgisi yok. Esnaf ziyareti yaptım. Bu da hemen koşa koşa gitmiş esnaf ziyareti yapmaya. Esnafı hatırlamaya başlamış. Beni takip et Erdoğan. Beni takip et. Herkes seni kandırdı. Bu kardeşin seni kandırmayacak. Sana hep doğruları söyleyeceğim. Her yerde, her ortamda doğruları söyleyeceğim. En son on Şubat iki bin on sekizde Antalya'da bir vatandaşımız, engelli bir vatandaşımız işsizlikten, geçim sıkıntısından ötürü kendisini yakmaya kalktı. Peki bunlar utanıyor mu? Ya bu memlekette işsizlikten kendisini yaktı. Yaktılar, bir değil, iki değil, üç değil. Ecevit'in, rahmetli Ecevit'in önüne yazar, yazar kasa atıldı diye kıyamet kopmuştu. Ya insanlar işsizlikten, yoksulluktan, açlıktan, sefaletten, geçimsizlikten kendilerini yakıyorlar. Bu Ankara'daki beylerin ar damarı var mı? Ahlakı var mı? Dürüstlükleri var mı? Hiçbir şeyleri yok bunların. Hiçbir şeyleri.
Bakın, Şubat iki bin on sekiz başı itibariyle kredi kartı ve tüketici kredisi kartı dolayısıyla vatandaşın borç yükü beş yüz dokuz milyar lira. Eski parayla beş yüz dokuz katrilyon lira. Vatandaş borç batağında. Peki ödedikleri faizler ne kadar? iki bin on dört yılında vatandaş otuz yedi milyar lira faiz ödedi. Bankalar otuz yedi milyar lira. iki bin on yedide elli altı milyar lira, elli altı katrilyon lira bu ülkenin fakir fukarası gitti bankalara faiz ödedi. Şu anda iki bin on yedi sonu itibariyle bir milyon iki yüz doksan üç bin vatandaşımız bankalar tarafından kara listeye alınmış durumda. Borçlarını ödeyemedikleri için. Ben daha taksi şoförünün, traktörü kullanan çiftçinin, tır şoförünün, kamyon şoförünün dünyanın en pahalı mazotunu kullandığını biliyorum. Şimdilik onları bir tarafta tutuyorum. Onlar dönüp kendi hayatlarını sorgulasınlar. Kamyon şoförü kardeşim, tır şoförü kardeşim, taksi şoförü kardeşim, sana dünyanın en pahalı mazotunu, benzinini dayatıyorlar. Emin ol, inan, o pahalı mazotu onlara yedireceğim. Sana doğru dürüst kazanacağın helalinden fiyat vereceğim. Hiç endişe etme. Ben bunları, ben bunları söyleyince çok alınıyorlar. Ama size bir sürpriz yapayım. Bu sefer ben değil, Yeni Şafak gazetesine yazıyor. Ondan biraz söz edeceğim. Yeni Şafak gazetesi aslında son derece güzel bir gazetecilik örneği yapmış. Manşetten bir haber veriyor. Son üç yılda en büyük bin sanayi kuruluşu bankalara tam on milyar sekiz yüz milyon lira faiz ödedi. Yani on katrilyon sekiz yüz milyar lira bankalara faiz ödedi diyor. Kim? Üreten şirketler. Faiz ödüyorlar. Nedir bu on katrilyonluk faizin karlardaki payı ne kadar biliyor musunuz? Yüzde elli bir. Karının yüzde elli birini bankalara faiz olarak ödüyor. Yine dünkü Yeni Şafak gazetesi haberi sürdürüyor ve daha güzel, daha büyük bir başlık atıyor. Diyor ki kamu bankalarının faizi özel bankaları geçti. Daha yüksek bir faiz istiyorlar. Daha yüksek bir faiz istiyorlar. Doğru mu? Doğru. Biliyorum. Erdoğan o haberi görmemiş. Görse diyecek ki bunu Kılıçdaroğlu kesin yapmıştır. Bu faizleri Kılıçdaroğlu yapmıştır. Bu faizleri de C H P yükseltmiştir diyecektir. Ben şimdi size Erdoğan'ın konuşmasından bir bölüm okuyacağım. Yeni yaptığı bir konuşma.
Şöyle diyor Bay Recep. Birileri hala görmezlikten geliyor. Geçenlerde bir banka karını açıklıyor. Altı küsür milyar T L. Biz bu faiz lobisine mi çalışacağız? Günaydın Recep Bey. Aylardır, yıllardır çalışıyorsun faiz lobisine. Dilimizde tüy bitti. Sana defalarca söyledik. Sen Türk halkının değil, faiz lobisinin başbakanısın. Faiz lobisinin liderisin sen. Onlara çalışıyorsun. Onlara hizmet ediyorsun sen. Birinci derecede Merkez Bankası ve Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu aktif rol almak zorunda diyor. Siz aktif rol almada, almadıktan sonra öbürleri istediği gibi at oynatır. Kesinlikle faize taviz vermeyeceğiz. on beş yıldır kesinlikle taviz vermeyecek miyiz faizde beyefendi? Tabii bunu okuyan birisi diyecek ki herhalde, düşünecek ki kesin C H P iktidarda, Erdoğan muhalefette, bankalara kızıyor, Merkez Bankası'na kızıyor, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'na kızıyor. Ey Kılıçdaroğlu niye müdahale etmiyorsun diyor. E ben sana sorayım Recep Bey, on beş yıldır bu memleketi senin yönettiğinin sen hala farkında değil misin? Sen hala işgal edilen bir koltukta fuzuli şagil konumunda değil misin? Sen hala bu ülkede tefecilere çalışan bir adam değil misin? Milletin kanını emdin sen. Kanını emdin. Gelirini emdin. Şimdi şikayet ediyor. Ya sen bir kanun hükmünde kararnameyle hocaları üniversiteden atıyorsun. Bir kanun hükmünde kararnameyle adamların mal varlığına el koyuyorsun. Bir kanun hükmünde kararnameyle tutuyorsun, insanları perişan ediyorsun. Ailelerini dağıtıyorsun. E bir de faiz lobisiyle mücadele et. Çıkar bir kanun hükmünde kararname, de ki faiz sıfır olmuştur. Vallahi de billahi de geleceğim saraya, seni kutlayacağım bu kararnameyi çıkarırsan. Çıkar de ki faiz sıfır olmuştur. Eyvallah. Bak söylüyorum. Yapabilir mi? Yapabilir mi? Yapamaz efendim. Niye yapamaz onu size söyleyeyim. Niye yapamaz? Yakasını tefecilere kaptırmış zaten. Yakasını tefecilere kaptırmış. Hem içeride hem dışarıda. Tefeci faiz oranı şu olacak diyor. Bunlar da aynen ona uyuyorlar. Niçin? E borç para lazım. Yoksa ekonomi dönmüyor. Bizim Cumhuriyet tarihinde yakasını tefecilere kaptıran iktidar bu iktidardır. Tefecilere hizmet eden iktidar bu iktidardır. Şimdi itiraf ediyorlar. Efendim önlem almamız lazım. E günaydın, on beş yıldır ne yapıyordun sen? Birileri kandırıyordu. Sana bir sır daha vereyim. Kimse duymasın. Şimdi seni tefeciler de kandırıyor. Sevgili Erdoğan, sevgili Recep Bey, seni tefeciler de kandırıyor. Yüksek faizlerle senden para alıyorlar. Senden para çekiyorlar. Sen onlara hizmet eder konuma geldin. Ve devam ediyor. Enflasyon çift haneli rakamdan tek haneye inmiş değil. E iyi, enflasyonun inmediğini itiraf ediyor.
Bu mantıkla, bu kafayla gidildiği sürece inmez de. Allah Allah diyor ya, C H P iktidarda bu kafayla, bu mantıkla giderse inmez diyor tabii. Şu anda yüzde on altı, on yedi, on sekiz hatta yirminin üzerinde faiz uygulayan bankalar var. Günaydın Recep Bey. Evet, günaydın. Bu şartlarda istihdam nasıl düzelecek? Demek ki işsizliğin farkına yeni vardı. İnsanlar kendisini yakınca. Yatırım olmadan istihdam olur mu? Olmaz, olmayacak. E, doğru. Bu kadar işsizlik nereden çıkıyor? Sen tefecilere hizmet edip yüz kırk dokuz milyar dolar bir avuç tefeciye faiz olarak ödersen bu ülkede kim yatırım yapacak? Devam ediyor. Millet zannediyor ki krediyi alan eziliyor. Krediyi alan değil, aslında tüketici eziliyor. Doğru söylüyor. Krediyi alan öyle veya böyle işini çeviriyor, çeviremiyorsa da batıyor. Bütün bunları görmezden gelmek doğru değildir. E doğru. Bak doğruya doğru diyor Recep Bey. Sen doğruları söylüyorsun. Ama bu doğruları söylemek senin doğru yaptığın anlamına gelmiyor. Sen memleketi bu hale getirdin. Bu hale getirip şimdi şikayet ediyorsun. Hem suçlu hem güçlü buna denir işte. Hem suçlu hem güçlü. İnsanda biraz ar damarı olur ya. Utanma duygusu olur ya. Hem memleketi bu hale getireceksin, hem şikayet edeceksin, hem de zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkacaksın. Hiçbir kusuru yokmuş gibi. Sorumlu kim? Sorumlu C H P. Sevsinler senin C H P'ni. Efendim, sadece İstanbul'da, sadece İstanbul'da bir milyonun üstündeki haneye su ve doğalgaz verilmiyor. Suyunu ve doğalgazını kestiler. Ben size diyorum ya, bunlarda vicdan yok, bunlarda ahlak yok. Vallahi de billahi de, din de yok, iman da yok. Ya adamın suyu kesilir mi? Şimdi düşünün, suyu kesilen bir ev düşünün. Yeni doğum yapılmış. Çocuk var, küçücük çocuk. Geliyorsunuz, suyunu kesiyorsunuz. Ya su kesilir mi? Bir insan soğukta yaşayabilir, dışarıda yaşayabilir ama susuz yaşayamaz. Siz suyunu kesiyorsunuz. Türkiye'yi on beş yılda hangi noktaya getirdiğini milletimin vicdanına bırakıyorum. Milletimin vicdanına. on beş yılda. Sen fakir fukaranın suyunu kesiyorsun. Fakir fukaranın. Bu ailelerin büyük bir kısmı gariban. Büyük bir kısmı fakir fukara. Yazık günah değil mi? Peki bunların derdini kim dile getiriyor? Bizler getiriyoruz. Bu ülkenin fakirinden, fukarasından, garibinden, gurabasından yana olan bizler getiriyoruz. Bir şey daha anlatayım.
Kerkük'te, Kerkük'ün bizim için ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliriz. Tarihi bağlarımız var. Orada soydaşlarımız var. Ortak dilimiz var. Ortak kültürümüz var. Ortak inancımız var. Onlara her zaman her ortamda destek verdik. Adalet yürüyüşü sırasında bile bizim gençlik kollarımız tırlarla Kerkük'teki kardeşlerimize, Türkmenlere yardım götürdüler. Bir değil, birden fazla yardım götürdüler. Çünkü biz onların yaptığı gibi laf ebeliği yapmıyoruz. Biz dürüst ve namuslu siyaset yapıyoruz. Nerede bir vatandaşımız varsa, nerede bir soydaşımız, akrabamız varsa her türlü yardımı yapıyoruz. Kerkük'te Türkmenler sistemli bir şekilde öldürülüyorlar. Recep Bey duysun. Dışişleri Bakanı da duysun. Kerkük'te Türkmenler sistemli bir şekilde öldürülüyorlar. En son Ocak ayı içinde iki değerli Türkmen lider öldürüldü. Irak Türkmen Cephesi Kerkük'teki askeri mahalle sorumlusu Aladin Abdülmaksut Salih'i iki Ocak iki bin on sekiz tarihinde kimliği